Aa, yok mu? Nerede bu adam ya? Aa, Sedat abi.
Heh.
<laughs> E, Salih abiyi gördün mü? Kirayı vermem gerekiyor da e, dükkanı kapalı.
Ya o on birden önce açmaz ki.
Hadi ya. Tüh. E, e, bugün kiranın günü geldi. Akşama işe de gideceğim. Ne yapacağım ben ya?
Ya Neşe sen ev sahibini tanımıyor musun? Hani bankadan kendin göndersen.
Yok tanışmadık. Ee, elden geçmesini istiyormuş. Kendisi şehir dışında yaşıyormuş ya. Ama Allah razı olsun çok iyi adam. Yani bu devirde bana kimsenin yapmadığı iyiliği yaptı. Kirayı normal ücretinden aşağı verdi biliyorsun.
Ya üzerime vazife değil karışmayayım diyorum ama Neşe. Hani senin de bu yalanın içinde yaşamana da gönlüm el vermiyor. Ya senin evin sahibi Halil.
Halil olamaz. Yani Halil olamaz. Orada sen bir yanlış anlaşılma olmuş. Çünkü bana emlakçı her şeyi anlattı. Yani adam şehir dışında yaşıyormuş. Ha, sen yanlış anlamışsın. Zaten Halil o kadar parayı nereden bulsun Sedat abi?
İşte işin o kısmı biraz benim de canımı sıkıyor ama açıkçası gerçek bu. Senin evi Halil almış. Ne?
Abi yıldım vallahi. Her gün fiyat değiştiriyoruz anasını satayım ya. Mahallenin de yüzüne bakamaz oldum. Toptancı desem başka insafsız zaten. Ya peşin alın ya da almayın diye resti çekti resmen. Ben dedim bilmem ben onu, Halil abime dedim.
Ya bana dese ben diyeceğim biliyorum ben. Ne küfürler ederim ona da işte diyemiyorum.
Sen nasıl olur da beni kandırırsın?
Ya ne oluyor Neşe? Gözünü seveyim.
Hiç utanmadın mı yüzüme baka baka yalan söylerken? Sen ne hakla beni böyle bir durumun içine sokarsın?
Ben şu siparişi götüreyim abi.
Ya önce bir sakin ol Neşe. Bu kadar ağır konuşmanın sebebi ne? Onu söyle bir.
Bak Halil hala hiçbir şey bilmiyormuş gibi yapıp beni daha fazla delirtme. Emlakçıyla bir olup evimi aldığınızı biliyorum artık nasıl dolaplar çevirdiyseniz.
Kim söyledi sana bunu?
Kim söylediyse söyledi. Ne önemi var kimin söylediğinin?
Ya Neşe gözünü sevdiğim. Ben kötü niyetli bir şey yapmadım. Ben seninle Ekim'i düşünerek hareket ettim ya.
İyilik öyle yalan dolanla olmaz Halil. Hiç mi ortaya çıkacağını düşünmedin? Beni mahallenin gözünde nasıl bir duruma düşürdüğünün farkında mısın sen?
Ya çok zor durumdaydınız. Dışarıda kalacaktınız, kapıda kalacaktınız. Ben de yani çaresiz kaldım. Yardımcı olmak istedim başka.
Sokakta kalırsam da kalırım. Kiramı karşılayamazsam giderim başka yere taşınırım. Senin ne haddine benim için böyle bir şey yapmak?
Ya Neşe ben seninle oturup konuşsaydım, açık açık söyleseydim sen kabul etmeyecektin.
Tabii ki kabul etmeyecektim. Şimdi söyle Salih abiye evi kiralığa koysun. Biz taşınıyoruz.
Ya Neşe dur gözünü seveyim bak öğrendin durumu niye öyle şeyler yapıyorsun?
İki gün sonra Ekim'le taşınıyoruz.
Kesin gidecek. Ali saksıyı çalıştır kesin gidecek Neşe.